Zorbalık nedir?
Şimdi akran zorbalığı daha güçlü bir çocuğun daha az güçlü bir çocuğa zorbalıkta bulunması, yani kaba şeyler yapması. Bu fiziksel şiddet olabilir, sözel içerikli olabilir, sosyal anlamda olabilir, cinsel anlamda olabilir ve günümüzün en sık rastladığımız sorunlarından biri olan siber zorbalık olabilir. Buna örnek verebiliriz. Siber şiddet aslında çok önemli bir konu. Hepsi çok önemli çünkü hepsi çocukta, kişide yıkım oluşturacak, psikolojik olarak mağdur edecek durumlar. Her anlamda fiziksel, psikolojik, ruhsal. Siber zorbalık da artık günümüzün en önemli sorunlarından biri. Evet, internet kullanımı çok önemli, çok faydalı alanları var. İşte bu takıldığımız alanlar, dikkatli olmamız gerektiren alanların başında da bu zorbalık olayları, siber şiddet olayları çok önemli. Bu internet üzerinde, sosyal medya üzerinden olabilir ve özellikle oyun grupları, internet üzerinden oynanan oyunlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Peki,
Şimdi öncelikle çocuğun bu sitelere ulaşıyor olması gerekiyor bu oyun gruplarında ve kontrolsüz bir şekilde giriyor olması gerekiyor. O sitelere girdikten sonra bir şekilde bunu kuranlar, oyunu kuranlar çok profesyonel bir şekilde yapıyorlar bunu zaten. O çocuğun bunun için bir sürü spekülasyon var. Spekülasyon değil, ispatlanmış şeyler de var. Çocuğun işte şifresini ele geçirebiliyor ya da telkinlerle, bir takım şeylerle çocuğu tehdit edebiliyor. Ne bileyim, çocuğun mesela kamerayı açtırıp görüntüsünü çekebiliyor ya da şöyle bir poz ver diyor. Açık bir poz verdirebiliyor. Bu çok çeşitli boyutlarda ele alabiliriz bunu. Bunları yayınlayacağım diyor. Onun için sen benim dediklerimi yapacaksın diyor. Tehdit boyutunda olabiliyor ya da bilinçaltı bir takım mesajlarla o yöne sürükleyebiliyor. Tabii çocuk da bir şekilde başladı mı, çocuk olduğu için hele bir de ailesiyle iletişimi yoksa, korkuyorsa, çaresiz hissediyorsa kendini, bu bir tetiklenme oluyor ve bu sonuna kadar, intihara kadar gidebilecek kötü şeyleri çocuklara yaptırabiliyorlar. Şimdi çocuklar da birbirlerini etkileyebilirler. Şimdi hele bu koronavirüsün ten dolayı evde kaldığımız dönemde internet kullanımı çok arttı. İster istemez arttı. Aileler de sınır koymakta zorlanıyorlar. Hele bir de buna meyilli bir çocuksa, hele bir de yapısında varsa bu gruplara girecektir. Bu grupların onu bulması da riski de artacaktır. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi bu siber ortamda olanlara gelince bu daha gizli saklı oluyor ve çocuğa da bir şey yaptırılmış oluyor ve şantaj amaçlı kullanma söz konusu oluyor büyük çoğunluğunda. Çocukta öncelikle bir davranış değişikliği, huy değişikliği, mizaç değişikliği, bir duygu durum değişikliği olur. Yani hiç öfkelenmeyen bir çocuk çok öfkeli olabilir. Önceden zevk aldığı şeyleri yapmayabilir çocuk. Ne bileyim, bir yere gitmeyi çok seven çocuk oradan kaçınabilir, kaçabilir. Hele zaten yakınlarındaysa ona o zorbalığı yapan, oradan oldukça kaçınacaktır çocuk. Bir şekilde bahaneler bulacaktır. Çok mutsuz hissedebilir, aktivitelerden zevk almayabilir dediğimiz gibi, öfkeli olabilir, sinirli olabilir, içe çok kapanabilir, odasından çıkmayabilir.
Ne bileyim, okula gidiyorsa ders başarısı düşer. Yani çok değişik bir çocuk, çok değişik davranış örüntüsü olan bir çocuk gelebilir karşımıza. Yani nabzı yoklamak dediğimiz bir terim vardır bizde. Çocuğunu çok iyi tanıyor olması gerekiyor ailenin. Çünkü böyle örnekleri çok gördük. Çok değişik davranış örüntüleri geliştiren bir çocuk en sonunda intihara gidiyor ve intihara gittikten sonra biz araştırdığımızda altta bir cinsel istismar öyküsü çıkıyor mesela. Bunlara çok sık rastlıyoruz. Aile çok uyanık olmalı, çocuğu çok iyi tanımalı, çocukla konuşup bilgi almaya çalışmalı. Ama diyelim ki çocuk hiçbir şekilde bilgi vermiyor, çok kapalı, ısrar ediyorsunuz. Yakın çevreyi bir araştırmalı çaktırmadan, öğretmenle diyalog halinde olmalı. Gerekirse arkadaşlarını gözetlemeli, konuşmalı ama bu işin peşini bırakmamalı. Evet, yani mesela, resim çok önemlidir bizde, oyun çok önemlidir. Oyunda ne bileyim hiç şiddet içerikli oyun oynamayan çocuk şiddete çok meyil şiddet içerikli oyunlar oynamaya başladıysa, ölüm temalı resimler vs. çiziyorsa, yine diyorum normal giden, bunun dışında belirtisi olmayan çok şen şakrak çocuk bir farklı bir şey çizerse burada da hemen çok panik olmayın ama birtakım belirtiler var, bir tatsızlık var ve bunu oyunlarına yansıtıyor, resimlerine yansıtıyor, ilişkilerine yansıtıyor. O zaman uyanık olmak gerekiyor. Yani direkt değil de indirekt, dolaylı belirtiler dediğiniz gibi olabiliyor. Ama mesela saatlerce bilgisayar oynayan bir çocuğunuz varsa çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aslında burada en önemli nokta siber ortam, bu sanal ortamdan korumak için devletin de aslında yapması gereken şeyler var. Yani sırf ailelerin de kontrol altına alması zor olabilir. Çünkü internete girdiğiniz zaman da bir site erişilebilirse çocuğun ona yakalanma olasılığı yüksek. Zaten bütün algısı o yönde o çocuğun. Onu bulur yani. Siz bulamazsınız da o bulur. O zaman genel güvenlik, siber güvenlik önlemlerinin alınması devlet tarafından bizzat çok önemli. Buna iten şey nedir? Yani onun tedavisi çok önemli. Hem kendisinin iyileşmesi hem de artık çevresine zarar vermemesi açısından bu çok önemli. Çünkü genelde bu zorbalık yapan çocuklar ya kendilerine bir şekilde bu hareketlere maruz kalmış, öğrenmiş oluyorlar ve bunu içselleştiriyorlar. Bir de daha dürtüsel olma eğilimindeler. Yani akıllarına geleni yapan, böyle engellenme eşikleri düşük, daha öfkeli, daha baskın karakterli çocuklar oluyorlar. Ve bu çocuğun bundan zevk alması gerekiyor ama dediğim gibi bu çocuğun psikolojisi psikiyatrik açıdan çok iyi incelenmeli ve tedavi altına alınması gerekiyor. Aslında zorba da tedavi altına alınmalı. Uğrayan, mağdur kalan, travmatize olan çocuk kadar.
Yani biz uzaklaştı benim kızım o arkadaşından. Arkadaşlık yapmama kararı aldı. Benim kızım psikolojik tedavi bile gördü. Ama şimdi bu sebepten dolayı ya ne yaptı? Manevi baskı yapıyorlar aslında. İşte hani niye bunu giydin, niye şunu yaptın? Instagram'dan mesela farklı farklı hesaplar açıp kızıma yani fake hesaplar açıp oradan işte hakaret dolu sözlere kadar vardı.
Görüşmedi, görüşmüyor da ama hala Instagram'dan yazmaya devam ediyor farklı hesaplarla. Biz de dedik savcılığa vereceğiz hani böyle devam ederse. Şimdilik, yani şimdilik dediğim yani bir aydır bir ses seda yok.
Hı hı.
Böyle devam ederse savcılığa vermeyi düşünüyoruz. Çünkü hani bu psikolojik bir şiddet aslında. Hem
Kimin gücü yetiyorsa gücü yetmeyeni eziyor.
Ne yapıyor?
Nasıl yani? Geliyor para istiyor, vermedim mi ağırbaşlık yapıyor. Yani elbet bir şey yapıyor. Çünkü şimdi nasıl diyeyim size, okulda mesela sen teksin. Hani onun çevresi daha çok mesela. Onun çevresi çok olduğu için her zaman ezilen taraf sen oluyorsun.
Hı hı. Lardan ya da ne yapıyorlar?
Var ya, çok var. Önce sana böyle tanışmak için böyle yazıyorlar, iyi gidiyorlar. Sonra hiç beklenmediğin anda sana bağırıp çağırıp küfür edenler oluyor.
Sosyal medyada mı?
Aynen. Instagram'dan çok geliyor genellikle bana.
Hı hı. Durup dururken hakaret mi ediyor?
Aynen. Yani hiç tanımadığım insanlar zaten bunu genellikle yapıyorlar. Kolay kolay fake hesap açıp yapıyorlar bunu. İnsanların sinirini bozmaya.
Hı hı.
Sonra tehditler savuruyorlar. Bilmem oraya gelirsen bunu yaparım falan filan diyor.
Sen ne yapıyorsun peki öyle durumda?
Hiç kafama takmadan <laughs> devam ediyorum. En rahatını yap.
Engelliyor musun mesela?
Yani şikayetle direkt spam atıyorum. En rahatını yapıyorum.
Hı hı.
Yani o dönemde bozuldu derken yani korkmakla bozuldu.
Hı hı.
Ya korkuyordum, çok korkuyordum. Kendimi başardım zaten bu korkmayla.
Hı hı.
Ondan sonra daha hiç korkmadım. Kendimi başardım. Semtimi değiştirdim. Daha güzel de yaşıyorum şu an zaten.
Şu an memnunsun öyle düşünüyorum.
Şu an memnunum.
Hı hı.
Şu an bir ter falan. 2 1. Bir vur bir daha. Ark altına falan bak böyle mouse'un. Tamam. Devam aynen.
Yoruldum ha, zor. Ayak şey yapmak. Vallahi zor.